Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'dir. Yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İmam Ahmet bin Hanbel'in Müsned isimli hadis kitabını okuyoruz Rabbimizin izniyle ve ona hamd ederek. Abdullah İbni Ömer'in rivayet ettiği hadis-i şeriflerle de baş başayız. 4976. hadis-i şerif şöyle. Abdullah İbni Ömer'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzüğünün kaşını avucu içinde tutardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzüğünün kaşını avucu içinde tutardı. Peygamber Efendimizin bir tavrıyla söze başlamış olduk. Abdullah İbni Ömer Efendimizin yüzük taktığını bize böylece ifade etti ve taktığı yüzüğün kaşının da avucun iç tarafına doğru dönük olduğunu söyledi. 4977. hadis-i şerif Abdullah İbni Ömer'in rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Rüyamda Kabe'nin yanında esmer, düz saçlı bir adam gördüm. Ellerini iki adamın omuzuna koymuştu ve başından su damlıyordu. Bu kim diye sorduğumda İsa bin Meryem ya da Mesih bin Meryem dediler. Arkasında kırmızı benizli, sağ gözü kör, kısa kıvırcık saçlı bir adam gördüm. İbni Kat'an'a benziyordu. Bu kim diye sorduğumda Mesih Deccal dediler. Bu da Mesih Deccal dediler. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 4978. hadis-i şerif Abdullah İbni Ömer'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Ömer, Allah ondan razı olsun, Resulullah'a kalın ipekten bir kaftanla geldi ve ey Allah'ın Resulü, şunu yanına heyet gelecek, bu heyetler geldiği zaman giymek için satın alsan olmaz mı dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu sadece ahirette ondan nasip olmayanlar giyer buyurdu. Bu olaydan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme aynı kumaştan 3 giysi getirildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlardan birini Ömer'e, birini Ali'ye ve birini Üsame bin Zeyd'e, Allah hepsinden razı olsun, gönderdi. Hazreti Ömer Resulullah'a gelerek ey Allah'ın Resulü, bunu bana gönderdin ama bu giysi hakkında ben senin ne dediğini işitmiştim daha evvel. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben onu sana satman veya ailene başörtüsü olarak paylaştırmak için gönderdim buyurdu. İshak'ın rivayetinde şöyle bir bilgi var. Üsame o giysisiyle Resulullah'a gelince ben onu sana giymen için göndermedim.
Onu sana satman için gönderdim buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Üsame'ye onu baş örtüsü olarak kesersin deyip demediğini bilmiyorum diyor Ravi İshak. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 4983. hadis-i şerif de şöyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavaf sırasında 3 şavtta Hacerül Esved'den başlayıp tekrar ona varana kadar remel yaptı. Yani hızlıca. Kalan 4 şavtı da normal yürüyüşle döndü. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 4984. hadis-i şerif de şöyle. Abdullah İbni Ömer'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud savaşından geri döndüğü zaman Ensar'ın kadınları öldürülen kocaları için ağlamaya başladılar. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fakat Hamza'ya ağlayan yok buyurdu. Sonra uyudu. Uyandığında kadınların ağladığını görüp işte bugün Hamza için ağlıyorlar buyurdu. Bu feryat figan anlamında, yaka paça yırtma anlamında ağlama değil, hüzün gözyaşlarının cenaze ölüm sonrasında dökülüşüdür ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hamza içinde ağlanmasından memnun kaldı. 4986 Abdullah İbni Ömer'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hacerul Esved'e el sürdüğünü onun gördüğümden beri ben sıkıntıda olsun rahatlıkta olsun ne zaman yanına gelsem ona el sürerim. Kabe tavafında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi Hacerul Esved'e elini mesederken görmüş Abdullah İbni Ömer, ben onu böyle gördüm ya diyor. Durum ne olursa olsun ben ona el sürerim. Bu Efendimizin yaptığı hareketi yapmak için çabalarım diyor. Yine Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 4987. hadis-i şerif. Gece namazı ikişer rekat, ikişer rekattır. Sabah namazının geçmesinden korkarsan vitir namazını bir rekat olarak kıl. Gece namazını ikişer ikişer kılıyoruz ve sonunu vitirliyoruz, tekliyoruz. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 5000, evet 5000 numaralı hadisteyiz elhamdülillah. Abdullah İbni Ömer'in rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben öyle bir ağaç biliyorum ki bereketi Müslüman kimse gibidir. O da hurma ağacıdır. Sıklıkla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu bilgiyi Abdullah İbni Ömer'in dilinden bize ulaştırdığını bu hadis kitabında duyduk. Elhamdülillah. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne kadar konuştu, bunu ne kadar söyledi bilmiyorum. Ama Abdullah İbni Ömer bu bilgiyi almış ve pek çok kez Müslümanlara söylemiş. Ve yine o duyan Müslümanlar da bunu bize aktarmışlar, bize doğru gelmiş. Biz de bu tekrarları zaman zaman yeniden okuyoruz. Bir ağaç ki o hurma Müslümana bereket açısından benziyor. Hadisin bu bölümünde onun o noktasını da öğrenmiş oluyoruz. Yani ağacın, yani hurmanın özellikle Müslümana benzeyen tarzı bereketli oluşu. Yaz kış meyve vermesi, her türlü yenilebilmesi. Müslüman da böyledir. Şükür ve sabırla bütün bir hayatı karşılar ve sürekli bir tadı var, bir hayrı var, bir bereketi var. Kendisinden iyilikler umulur. Mümin böyledir. Müslim teslim olmuş Allah'a kimse böyledir. Rabbim bizi böyle bereketli kullarından eylesin inşallah. 5006. hadis-i şerif Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde Abdullah bin Mikdam bin Verd'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Abdullah İbni Ömer'i Safa ile Merve arasında sa'yını yürüyerek yaparken gördüm. Ona neden böyle yapıyorsun diye sorduğumda Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem bazen hızlıca bazen de normal yürüyüşle sa'i ettiğini gördüm. Öyle olunca o bazen böyle, bazen bu şekilde, bazen hızlı, sanki koşar adımla, bazen de yürüyerek yaptı. Ben de ona göre davranıyorum dedi. 5007. hadis-i şerif Abdullah İbni Ömer'in rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cihadı terk edip sığırların kuyruğuna yapıştığınız ve iğne yoluyla alışveriş yaptığınız zaman Allah size öyle bir zillet musallat eder ki Allah'a tövbe edip önceden olduğunuz hal üzere dönünceye kadar o bela üzerinizden kalkmaz. Yine daha evvel okuduğumuz bir hadis-i şerif bu. Cihadı terk edip Müslümanlar sığırların kuyruğuna yapıştığında ve para onların iki gözünün arasına oturup bütün dünyaya kazanç ve kazanma adına baktıklarında Allah onlara zillet musallat edecek ve tövbe edip önceki hallerine, yani sahabe kıvamına dönmeden de bu bela onlar üzerinden kalkmayacak. İçinde yaşadığımız zaman diliminde belki çokça okusak, defalarca okusak olur bir hadis-i şerif. Yani neden düştük, nasıl kalkacağız sorularının cevabı burada var.
Neden düştük? Allah yolunda kavgayı, Allah yolunda mücadeleyi, asıl işimizin Allah'ın dinini yüceltmek uğrunda bir hareket olduğunu unuttu Müslümanlar. Öncelikleri para oldu, öncelikleri sığır oldu, öncelikleri dünya oldu. O zaman da kayboldular. Çünkü bu dünyayı bizden çok daha fazla seven birileri var. Müşrikler. Bizden çok daha seven Yahudiler var. Biz Müslümanlar dünyayı ne kadar seversek sevelim onlar gibi olmuyor. Çünkü onların ahiret inancı yok. Tek yaşayacakları yer bu dünya. Ve bu dünyaya dört elle değil işte bütün organlarıyla sarılmış durumdalar. Ve bundan çok çalışacaklar, çok çabalayacaklar, çok kavgaya girecekler, çok fitne yapacaklar, çok tuzak kuracaklar. Ama Müslüman Allah'ın izniyle Rabbime hamdolsun ki ne olursa olsun, ne kadar hırslanırsa hırslansın, ucunda bir ahiret inancı var. Cennete iman ediyor. Dünyayı önüne koysa bile ahiret de aklına geliyor ara sıra da olsa bir farklılık söz konusu bu noktada. Allahu Teala'yı tamamen hiçe saymış bir hayat kuramıyor. Bu bakımdan Müslüman kafirler gibi olmak yerine dönüp Müslümanların örnekleri olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselamlar, Peygamber Efendimiz ve sahabe-i kiram tavrıyla tavırlanırlarsa Allah onlara bereket ihsan eder. Kafirlerle ne işimiz? Onlar gibi nasıl olabiliriz? Öyleyse nereye döneceğiz şimdi? Bilal nereden döndüyse yolun başında biz de oradan döneceğiz. Mevla'nın kitabını okuyacak, onu anlayacak, onu anlatacağız. Resul Aleyhisselatü Vesselam'ı öğrenecek, onu kavrayacak, onu gündem yapacağız. Ve derdimiz, işimiz, gücümüz İslam olacak. Ticaret hayatta varsa var, ziraat varsa var, hayvan varsa var, düğün dernek eyvallah olsun ama hiçbirisi Allahu Teala'nın dinini yaşama çabasının önüne geçmeyecek Allah'ın izniyle. Birinci işi böyle olan Müslümanlar Allah'ın izniyle kaybetmezler. Müslümanlar sorular soruyorlar. İşte falan malın zekatını nasıl vereceğiz? Şunun fitresi nasıl olacak filan gibi. Ama şunu sormuyor Müslümanlar kendilerine. Acaba ben bu dünya, bu kadar mal mülk, bu kadar hayat içinde neden varım? Var olmalı mıyım? Burada bulunmam doğru mu? Müminler bunu ancak Allah'ın kelamıyla daha sıkı beraber olduklarında, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleriyle daha yoğun birlikte olduklarında kendi kendilerine sorup kendi çözümlerini Allah'ın izniyle bulacaklar diye inanıyoruz ve okumaya devam ediyoruz. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 5010. hadis-i şerif Abdullah İbni Ömer'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışarıdan gelen tacirlerin yolda karşılanmasını yasakladı.
Tüccarın şehre girmeden dışarıda yolda karşılanmasını yasakladı. Şehirli olanın köylü adına bir şeyler satmasını yasakladı ve şöyle buyurdu. Biri tarafından istenen bir kadına o ilk kişi onu bırakana veya onunla evlenene kadar başkası talip olmasın. Güneş batana kadar ikindi namazından sonra, güneş doğana veya kuşluk vaktine kadar da sabah namazdan sonra namaz kılınmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir konuşmasından Abdullah İbni Ömer bize aktarımda bulunuyor. Önce ticaret. Resulullah Efendimiz şehrin dışından gelen tüccarların şehrin önünde böyle yakalanıp tutulup yolları sanki kesilircesine ellerinden malları alınıp onlar da tamam şehirde uğraşmaktansa burada sattık ve geri dönüyoruz diye hani alan satan memnun hesabı gibi, ama şehirde onları bekleyen ve onlardan daha uygun bir şekilde alabilecek olan kimselerin önüne geçerek aracı kurumların oluşmasına, hiç risk almayan ara satıcıların oluşmasına, ara elemanların oluşmasına karşı çıkıyor. Modern kapitalizmde hiç riske girmeyen, yani ne üreten ne de tüketen olarak olayın bir tarafında olmaksızın arada kendisine paralar kazanan, üretenden de tüketenden de çok daha fazla kar eden gruplar oluşur. Değişik adları olur bunların. Şimdi bunları söylemek bana yakışmaz. Çünkü o zaman bir takım kardeşlerimizi de üzmüş olabilir. Şu anda o işleri yapmak pozisyonda olan pek çok insanlar var. Peki yapsınlar yapmasınlar onu bilmiyorum. Çünkü mevcut dünya sistemi bu şekilde işliyor. Onların pozisyonlarını şöyle yapın böyle yapın, bunu terk edin ya da terk etmeyin imkanında, gücünde, bilgisinde değilim. Her Müslüman Allah'ın kelamını okuyacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sözünü okuyacak. Caiz midir değil midir? Orada durulur mu durulmaz mı? Kendi karar verecek. Çünkü ben kendi pozisyonumun doğru olup olmadığını farkında değilim. Ya da farkında olsam da ne yapacağımı bilmiyorum. Burada nasıl çıkılacak bunu da bilmiyorum. Biraz önce söylediğim hadiste olduğu gibi bizler bir kavganın içine gireceğiz. Yani daha iyi Müslüman nasıl olurum kavgasının içine gireceğim. Mevcut yaşadığım hayat şimdilik devam etsin bakalım. Rabbim ne imkanlar ne yollar açacak diye de bu işin içinde kavga vermeye, anlamaya, anlatmaya, İslam'ın davetçisi olmaya çabalayacağım. Fakat din nasıl bir hayat istiyor bizden? İslam nasıl bir şehir istiyor? İslam nasıl bir ekonomik dünya istiyor? Bunu da öğrenmemiz gerekiyor. Bugün bu hadis-i şerifte söylenenleri yapabilirim ya da yapamayabilirim. Ama bunu bilmeliyim. Ne istiyormuş Peygamber Efendimizin istediği hayat? Tüccarlar yollarda karşılanmayacaklar.
Böylece gelecekler, halkla, insanlarla buluşacaklar. Şehirli, köylü adına satış yapmayacak. Bu yasak. Sonra bir kadına talip olan bir kişi varken başkaları o kadına talip olmayacaklar. O adam o kadınla ilgili hesabını bir şekilde bitirmedikten sonra ona varmak yok. Sonra bir de namaz konusunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize halletti. Namazın kılınmayacağı iki vakit var. Birisi güneş doğumundan kuşluk vaktine kadarki olan sürede Müslümanlar namaz kılmayacaklar. Güneş batmadan önce de durum aynı şekilde. İkindi namazının son vaktiyle güneşin batma vaktine, akşam namazının gireceği vakte kadarki olan dönemde, bu kerahat dediğimiz vakitlerde namaz kılınmayacak. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle söyledi. Abdullah İbni Ömer bize böyle aktardı. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 5012. hadis-i şerifi okuyorum. Osman bin Abdullah bin Süreka'nın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bir yolculuktaydık ve Abdullah İbni Ömer de bizimle birlikteydi. Ona yolculuklarda sünnet namazlarını kılma konusunu sorduğumda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolculukta farz namazların ne öncesi ne de sonrasında nafile namaz kıldığını görmedim dedi. Ona meyvelerin satışını sorduğumda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem afet tehlikesi geçene kadar meyvelerin satışını yasakladı dedi. Ona ey Ebu Abdurrahman, afetin geçtiği nasıl bilinir diye sorduğumda sabah yıldızı doğduğu zaman afet tehlikesi geçmiş demektir dedi. Hadi birinci bölümü anlayabilirim inşallah. Hadis-i şerifte bize söylenen bir yolculuk var. Bu yolculukta birlikte olduğu sahabeye, bir alime soru soran bir Müslüman da var. Müslümanlar böyle uyanık olacak. Yanlarında salih insanlar varsa, hayırlı kimseler varsa onlardan bir şey öğrenmeye çabalayacak. Bizim tavrımız tam tersi. Biz birilerinin yanındaysak en çok biz konuşuruz. Bilsek de bilmesek de bilenin yanında da konuşuyor, bilmeyenin yanında da konuşuyor. Hadi bilmeyenin yanında sen hocasın, konuş. Ama senden daha çok bilenin yanında ne diye konuşup durursun? Müslüman dinlemeyi de bilsin hele. Hele ki salih bir adam, konuda gerçekten bilgisi olduğunu düşündüğümüz birisi ise kulak verelim. Ondan bir şey kapmaya çalışalım. Bu bereketinden yararlanmaya çalışalım. Yok. Hep biz konuşacağız. Şimdi Abdullah İbni Ömer'e hemen soruyor adamcağız. Allah ondan razı olsun ki biz de öğrenmişiz o sorudan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolculukta nasıl kılardı sünnetleri? Anlıyoruz ki farz namaza bağlı olan sünnetler kastediliyor. Yani öğlenin öncesi, sonrası, ikindi, akşam gibi.
Abdullah İbni Ömer diyor ki ben Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ne öncesi ne sonrasında farz namazların yolculukta nafile namaz kıldığını görmedim. Ama bu demek değil ki nafile namaz kılmıyordu. Başka rivayetlerden de okuyup öğrendik ki bizzat Abdullah İbni Ömer yolculukta devesinin sırtında her tarafa doğru dönse bile deve namazına devam ediyordu. Bu kıldığı namaz nafile namazlar. Ama revatip sünnetler değil. Yani namazı farz namaza bağlı sünnetler değil. Sonra bir soru daha sordu adam. Yani Efendimiz meyvelerin satışıyla alakalı ne yapardı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem afet tehlikesi geçene kadar meyvelerin satışını yasakladı. Yani meyveler dallarda ve onların üzerinden genel bir satış yapılıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu satışa ancak ne zaman izin veriyor? Meyveler tamamen olgunlaşmış, artık bir afet tehlikesi yok üzerlerinde. O zaman zaten şöyle bakılıyor, herhalde kabala mı ne deniyor buna? Ardından da bir satış yapılabiliyor. Ama öncesinde daha çiçekteyken ya da az küçük büyümüş, yani ne olacağı belli değil meyvanın, bu zamanda yapılan satışı istemiyor. Peki afetin olmayacağı nasıl bilinir? Nasıl geçtiği anlaşılır? Sabah yıldızı doğduğu zaman. Sabah yıldızı doğması, afet, bunları bilmiyoruz. Bilenler vardır. Bu coğrafyayı, bu dünyayı, bu hayatı bilenler vardır elhamdülillah ama biz bilmiyoruz. Biz şehrin çocukları, bizim sabahtan yıldızdan anladığımız cep telefonunda söylenen saatler, işte ekranlarda bildirilen rakamlar, biz buna göre bir hayat yaşıyoruz. Ne Allah'ın kelamıyla doğru dürüst bir ilgimiz var, ne de gökle, yerle, yıldızla, güneşle, ayla, hayvanla, haşatla, ağaçla, bitkiyle garip bir hayatı yaşıyoruz. Rabbim bağışlasın. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 5017. hadis-i şerif. Abdullah İbni Ömer'in rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Biz ümmi bir milletiz. Ne yazarız ne de hesap ederiz. Bir ay şu kadar, şu kadar ve şu kadardır deyip ellerinin parmaklarını 3 defa gösterdi. Yani 10, 10, 10. Üçüncüsünde baş parmağını büktü. Bununla da 29 demek istedi. Sonra bir ay şu kadar, şu kadar veya şu kadar da olur deyip 30 işaretini yaptı. Yani bazen 29, bazen 30 olur anlamında Abdullah İbni Ömer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den aylar hakkında bir bilgi bize aktardı. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 5018. hadis-i şerif de şöyle. Said bin Cübeyr'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Abdullah İbni Ömer ve Abdullah İbni Abbas ile beraber Medine yollarından birinden geçerken bazı çocukların bir tavuğu bağlayıp hedef tahtası yaparak ok attıklarını ama bir türlü isabet ettiremediklerini gördük.
Abdullah İbni Ömer öfkelenip bunu kim yaptı deyince çocuklar kaçışıp dağıldılar. Abdullah İbni Ömer, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayvanlara işkence yapanları lanetlemiştir dedi. Çocuk da olsa bunu öğretmek zorundayız. Yani onlarla bu şekilde oynamak, onlara zulmetmek, onlara ok atmak, canlı canlı, diri diri hedef haline getirmek çocukların ruhlarına siner. Bu böyle merhametsiz bir durumun Müslüman yüreklerde oluşmaması gerekir. Abdullah İbni Ömer bundan dolayı da sert bir şekilde önlem alıyor ve kızıyor çocuklara. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 5020. hadis-i şerif Nafi'nin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Abdullah İbni Ömer yoksul birini görünce önüne yemek koymaya çalıştı. Ancak Abdullah İbni Ömer adamın fazla yediğini görünce bana bir daha bu adam yanıma getirme. Çünkü ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kafir 7 bağırsaklık yer buyurduğunu işittim dedi. Allah bağışlasın bütün Müslümanları ve bizleri. Yani doyuracağız ama karşımızdaki de doymayı bilecek. Biz de doymayı bilelim. Doymayı bilenler gibi yiyelim inşallah. Rabbim bağışlasın. Allahu Teala bizi de tok gözlü ve kolay doyan kimselerden eylesin. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 5022. hadis-i şerif Abdullah İbni Ömer'in rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanların arasına karışıp onların eziyetlerine sabreden kişinin sevabı, onların arasına karışmayıp ve eziyetlerine sabretmeyen kişiden daha fazla olur. Bir başka rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiş. İnsanların arasına karışıp onların eziyetlerine sabreden kişi, onların arasına karışmayan ve eziyetlerine sabretmeyen kişiden daha hayırlıdır. İki yol var önümüzde. Özellikle fitne zamanlarında. Ya bir koyun, keçi bir şey alacaksın. Dağlardan bir dağ seçip kendine onun kıyısında köşesinde bir yurt tutacaksın. Kimseye karışmadan, bulaşmadan yalnız bir hayatı işte rızık elinde orada yaşayıp gideceksin. Bu bir tarz. Bu olabilir mi? Evet. Ama İslam'ın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti bu değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların arasında, insanlara karışarak, onlarla birlikte, onların eziyetlerine sabredip, onlara Allah'ın dinini söylemek, hatırlatmak, gündem yapmak derdiyle çabalayan kişi ötekisinden daha hayırlı. Terk etmek kolay. Birilerinden uzak bir hayat oluşturmak mümkün belki. Ancak asıl olan insanlar arasına giriyoruz, onlara karışıyoruz ve onların eziyetlerine sabrederek daha tatlı, daha Müslümanca bir hayatın oluşması için çabalıyoruz.
Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 5025. hadis-i şerif Yunus bin Cübeyr'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Abdullah İbni Ömer'e karısını hayızlı iken boşayan kişinin durumunu sorduğumda şöyle dedi. Abdullah İbni Ömer'i tanıyor musun sen? O da karısını hayızlı iken boşamıştı. Babası Ömer Resulullah'a gidip bunu sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem karısını geri döndürsün. Yine de boşamak isterse iddeti gözetsin veya temizken boşasın buyurdu. Ona peki hayızlıyken yapılan o boşama bir talak olarak sayıldı mı diye sorduğumda İbn Ömer neden sayılmasın? Kişinin iradesizliği ile akılsızlığı yaptığı boşamayı geçerli kılmayacak mı dedi. Abdullah İbni Ömer bu tavrı bir ceza olarak nitelendiriyor bu konuda. Kişinin iradesizliği ve akılsızlığıyla, yani sabredip hanımı temiz olarak Peygamber Efendimizin uygulamalarına uygun olarak boşamak varken tersi hanımı hayızlıyken boşamaya kalkan bir adamın yaptığı işi akılsızlık olarak değerlendiriyor. Niye geçerli olmasın ki diyor. 3 hak var evlilikten boşanmada. Bunların her birine bir talak deniliyor. Bu bir talakı harcamış oluyor adam uygun bir işle olmasa bile. Abdullah İbni Ömer bize aktarıyor 5026. hadis-i şerif. Yine daha evvel konu edilmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem keler eti konusunda, yani çölde yaşayan büyük kertenkele konusunda ben yemem, yenilmesini emretmem ama yenilmesini de yasaklamam buyurdu. Yani helaldir, yenilebilir ama ben ne yerim ne de yiyin diye uğraşırım. Öyle değil ama yiyenlere de karışmam diyor benim anlayabildiğim. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 5028. hadis-i şerif Salim bin Abdullah'ın babasından rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Uyuyacağınız sırada evlerinizde ateşi yanar halde bırakmayın. Uyuyacağınız sırada evlerinizde ateşi yanar halde bırakmayın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün ateş yoksa bile mümkünse fişler, elektrikler, bunlara da dikkat ederek uyumamızı daha güvenli hale getirmeye gayret edeceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlayabildiğim kadarıyla evin içerisinde dolaşan fare gibi varlıkların bu kandillere çarparak evi ateşe vermesinden de kızıyor, ateşe vermesinden tedirgin oluyor. Bundan dolayı bu şekilde davranıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
5029 Ahmet bin Hanbel'in müsnedi, Salim bin Abdullah'ın babasından rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlar deve sürüleri gibidirler. Her 100 deveden binmek için bir tane bile zor bulunur. İnsanlar deve sürüleri gibidirler. Her 100 deveden binmek için bir tanesi bile zor bulunur. Develer var, kesimlik develer, develer var, yük develeri, develer var, sütü var. Ama develer var ki binilecek ve güzelce üzerindeki yolcuyu yormadan götürecek. Böyle bir deve, böyle kaliteli, işi bilen ehil bir deve %1. İnsanlar da böyledir. Yani senin işini görecek, senin hayatında kolaylık sağlayacak, seni bir yerden bir yere taşıyacak adam bulmak güçtür. İnsanları böyle değerlendirelim. Dolayısıyla yük taşıyacak bir deveden sizi taşımasını, süt verecek bir deveden sizi götürmesini beklemeyeceksiniz. İnsanlara da böyle davranacağız. Bilelim ki herkes aynı ehliyet, aynı yetenek, aynı imkana sahip olmayacaklar. Bu bakımdan insanları olduğu gibi kabul edip ona göre bir hayat oluşturmaya gayret ediyoruz. Bu din bize dünyayı da, varlığı da, insanları da tanıtıyor. Ahireti, cenneti, cehennemi de öğretiyor. Böylece hem bu yaşadığımız hayatta nasıl daha mutlu olacağız burada, hem de ahirette cennete nasıl ulaşacağız o da burada. Rabbim kitap ve sünnetin bilgisinden bizi ayırmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.